Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. yirmi dokuzuncu mektubun beşinci nüktesi. İkinci kısmının beşinci nüktesi. Ramazan-ı Şerif Risalesine devam ediyoruz. Beşinci nükte. Ramazan-ı Şerif'in orucu, nefsin tehzib, tehzib-i ahlakına ve serkeşane muamelelerinden vazgeçmesi cihetine baktığı noktasındaki çok hikmetlerinden birisi şudur ki, nefsin tehzib-i ahlakına, ahlak güzelliğine, orucun faydalarından biri budur. Tabi bir başka cihette de e, serkeşane muamelelerinden vazgeçmesi cihetindeki faydaları. Tabi oruç tutmanın birçok faydası olduğu gibi diğer nüktelerdeki izah edilen faydalarına ilaveten bir tanesi de budur. Ahlakı güzelleştirme ve başıboş, başına buyruk hareketler yapmaktan vazgeçmesine baktığı cihette de çok hikmetlerinden biri bu şudur ki, nefsi insaniye gafletle kendini unutuyor. Gafletin en büyük zararlarından birisi budur. İnsana kendisini unutturmaktır. Ne hale geldiğini, hangi bataklıklara saplandığını ona unutturur. Mahiyetindeki hadsiz aczi, nihayetsiz fakrı, gayet derecedeki kusurunu göremez ve görmek istemez. İnsanın kelime manası da unutkan demektir derler. Nisyan kökünden gelir. İnsanın e, lügat cihetiyle e, manası. Tabii biz öncelikle çok çabuk unutuyoruz. Çok şeyi unutuyoruz. En başta da Allah'a verdiğimiz sözü unutuyoruz. Cenab-ı Hak Elest bezminde hepimizden söz aldı. Elestü bi rabbikum buyurduğunda ben sizin Rabbiniz değil miyim? O hitabı izzetinde bulunduğunda hepimiz icabet ettik. Ve dedik ki evet ya Rabbi sen bizim Rabbimizsiniz, Rabbimizsin dedik. Ve Allah bizi secdeyle emretti.
E, ruhlar secde ettiler. Bu dünyadaki mümin ruhlar. Bakın oradaki verdiğimiz o ahdi sözü insanın en bariz vasfı odur ki onu unuttuk. Onun için denir ki Hazreti Ali Efendimiz dermiş, ben Elest bezminde verdiğim sözü hatırlıyorum dermiş. Biz tabi dünkü ne yediğini unutan insanlar olarak bunu anlamamız biraz zor. Hele hele böyle bir devirde, yani nisyan, e, harama nazarın iyice çoğaldığı bir dönemde nisyan artar. Çünkü hadistir, harama nazar nisyan verir. Kardeşlerden birisi bir rüya görmüş. Rüyasında üstadımızın sesini işitiyor. Bizim rahmetli Alettin abiyle konuşmasını işitiyor. Alettin abi, Eskişehir'deki eczacı abimiz, Allah rahmet eylesin. Çok kahraman bir abimizdi. Hazreti Üstad'a hizmetleri anlatıyormuş. Bu bizimki de rüyayı gören de kulak misafiri oluyor ama onları görmüyor. Bir müddet dinlemiş aralarındaki muhavereyi. Ondan sonra seslenmiş, demiş ki üstadım demiş, sesinizi görüyorum ama sizi duymuyorum demiş. Neden diye soruyor üstadımıza. Çok latif, rüyada bir hakikat var. Demiş ki üstadımız, sen çok televizyon seyrediyorsun onun için demiş. Böyle çok televizyon seyredenlerin kulakları çınlasın. Tabii neyi seyrettikleri de önemli. Harama çok nazar ederse bir insan birçok kapıyı kapatır. Ruhtaki latifelerin beslendiği manevi gıdaların önünü kesmiş olur. Çünkü öyle latifeler vardır ki Hazreti Üstad'ın tabiriyle göz nasıl ki bir saçın bile sıkletini kaldıramaz, o latifeler de böyle haramlarla kapanırlar. Pencereler kapanır. Özellikle ahir zamanda nisyanın çok olacağına dair işaret eden hadis-i şerifler var. İnsan zaten unutkandır da bu ahir zaman insanı iyice unutkan oldu maalesef, hep beraber vaziyetimiz böyle. Tabi nefs-i insaniye de insana gafletle kendisini unutturuyor. Öyle insanlar vardır ki diyordu ayet-i kerime, kendi nefislerini unuttukları için ahirette onlara denir ki bugün de siz unutulanlardan oldunuz.
Rabbi lime haşerteni ama vakat kuntu basira ayet-i kerime. Bazı insanlar kör olarak haşredilirler ve onlar sorarlar Allahu Teala'ya. Ya Rabbi sen bizi niçin ama olarak haşrettin? Halbuki biz kör değildik, görüyorduk. Allah onlara der ki siz üstünüzdeki o nimetleri unuttunuz. Size bu kadar nimetler verdim. Unuttunuz. Ee, bugün de siz unutulanlardan oldunuz. Cenab-ı Hak o hallere düşmekten bizi muhafaza buyursun. Tabi insan neyi unutuyor dediğimizde mahiyetindeki hadsiz aczi. Çocuğun dünyaya gelişini bir düşünün. Yetiştiği tabloya bakın. Şu yetişkinliğimize bakın. Küçücük bir mikrop karşısında bile ne kadar çaresiz, aciz kaldığımıza bakın. Kendi tedavi ettiği hastalığın elinde ruhunu teslim eden profesör ünvanlı doktorların haline bakın. Hadsiz aczi, nihayetsiz fakrı, gayet derecedeki kusurunu insan işte o gaflet sebebiyle göremez. Kader konuştuğu zaman cüzi ihtiyari nasıl susar? Hani nerede o çok kudretli insan? İzâ câ'el kader amiyel basar. Ah, hadis-i şerif, kader geldiği zaman gören göz görmez olur. Çünkü insanın mayasında bu acizlik vardır, fakirlik vardır, çaresizlik vardır. Ama insan sanki küçük dağları kendisi yaratmış gibi haşa, böyle varlığıyla gururlanan, kendi benliği içinde kaybolan, nasıl geldiğini ve nasıl gideceğini unutan, çıplak geldik. İşte yine aynı vaziyette gideceğiz. Giderken kimse yanında bir şey götüremeyecek. Tabii bunu göremez insan. Görmek istemez. İkinci cümle bu bak. Aslında göremeyeceği için değil. Niye göremeyecek insan? Çaresizliğini görmez mi bir insan? Yine ayet-i kerimenin ifadesiyle belil insanu ala nefsihi basirah diyor bakın ayet-i kerime. İnsan en iyi kendisini kendisi görür. Ama ne yapmak istemez? Görmek istemez. Görmek istemez. Hem ne kadar zayıf ve zevale maruz ve musibetlere hedef bulunduğunu ve çabuk bozulur, dağılır, et ve kemikten ibaret olduğunu düşünmez. Öyle bir varlık kendimizde vehmediyoruz ki, şu can şu tenden çıkmış olsa ikinci güne kalmaz bakın insan cesedi değil mi? Bozulmaya başlar. O et kemik birbirinden ayrılmaya başlar. O çok sevdiğimiz insanlar Bir an evvel o sevdiği insanları defetmek için, defnetmek için gayret gösterirler. Tamam, sünnettir. Cenaze bekletilmez. Ama biraz da insanın mahiyeti bunu zorlamıyor mu? Bir insan gerçekten bozuşmamış olsaydı, öylesine tefessüh ediyor olmasaydı, insanlar tutarlardı sevdiklerinin yanlarında, fotoğraflarını tuttukları gibi. Ama bakın, Allah-u Teala bizi o kadar aciz, o kadar zevale mahkum bir surette yarattı ki, şu cesedimiz bile, ne diyor bakın burada? Dağılır, et ve kemikten çabuk bozulur ve dağılır, et ve kemikten ibaret olduğunu insanoğlu düşünmez. Bu bizim genel profilimiz. Adeta polattan bir vücudu var gibi, böyle çelik bir vücut varmış gibi, hiç bir tarafına bir şey olmayacakmış gibi. Halbuki ne diyordu? Her gün bir tuğlası düştü bina ömrümün. Ama can yatar içinde gafil, hanesi olmuş harap bir haber. Niyazi Mısri'nin o meşhur latif mısrasındaki şey gibi. Her gün bir taş yıkılıyor vücudumuzdan. Ama biz öyle zannediyoruz ki bu vücut hiç yıkılmayacak. Polattan bir kala, bir çelikten bir kale gibi. Ama böyle değil. La yamutane, hiç ölmeyecekmiş gibi, kendini ebedi tahayyül eder gibi dünyaya saldırır. Hiç ölmeyecekmiş gibi. Şedid bir hırs ve tamah ile, öylesine şiddetli ki hırs ve tamah ile ve şiddetli alaka ve muhabbet ile dünyaya atılır. Halbuki hadis-i şerifte diyor ki yarın ölecekmiş gibi de ahirete çalışın. Tamam, hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya, bu tarafını çok iyi anlıyoruz. Ama yarın ölecekmiş gibi ahiret kısmını unutuyoruz. İşte gaflet dediğimiz bu, nisyan dediğimiz bu. Her lezzetli ve menfaatli şeylere bağlanır. Ne buluyorsak lezzet adına, kendi menfaatimiz adına neyi, nerede ne görüyorsak onlara saldırıyoruz. Hem kendini kemal-i şefkat ve terbiye eden Halik'ini unutur. Halbuki bizi bu değişik hastalıklardan, bin bir türlü beladan koruyan, muhafaza eden bizim Rabbimizi, yaratıcımızı maalesef unutuyoruz. Küçücük bir musibet başımıza geldiği zaman feryat figan ediyoruz, ortalığı yıkıyoruz ama o kadar musibet o güne kadar başımızda hangi sebepten dolayı gelmedi, bunu hiç düşünmüyoruz. Veya başına bu kadar musibet gelmiş insanlara bakıp da ibret almak yerine Üstümüze hiç toz kondurmuyoruz. Bunları yaptıran hep nedir işte insana? Gaflettir. Gaflet. Kendinin farkına varmaması, durumunun sağlıklı olarak değerlendirememesi. Hem netice hayatını ve hayatı uhreviyesini düşünmez. Üç kuruşluk geleceği için gecesini gündüzüne katar, çalışır insanoğlu. Halbuki ebedi bir hayat kendisini bekliyor. Gerçekten bu kadar mantıksız, bu kadar akılsız bir insan nasıl olabilir? İşte ayet-i kerime bunu anlatmak için innehu kâne zalûmen cehûlâ, çok zalim, çok cahil derken anlattığı bu. Bize deseler ki işte şu işi yaparsanız şöyle büyük menfaatiniz olacak. Gecemizi gündüzümüzü yapıp çalışıyoruz değil mi? Birbirine katıp çalışıyoruz. E peki gafiller için garanti altında olmayan, dünyadayken insan taahhüd-ü Rabbani altındadır. Allah onu hayatta tuttuğu müddetçe onun rızkını ona gönderir. İcap etse ağzına lokma koyduracak boyutta. Yoğun bakıma yatan hastalar kendi gıdalarını kendileri mi temin ediyorlar? E bakın Allah birilerini ona musahhar ediyor, hizmetçi yapıyor. Velev ki öyle bir noktaya bile gelse birileri onu besliyor. Allah onu besletiyor bir şekilde. Bu bir şekilde garanti altında. Nereye kadar? Son nefesine kadar taahhüd-ü Rabbani altında. Ama gafiller hakkında taahhütü bulunmayan, hatta tam tersine tehdidi olan ebedi bir hayat için insan ne kadar çalışıyor kısmına gelince maalesef o ebedi hayatını, hayatının neticesini ve hayat-ı uhreviyesini hiç düşünmez. Ahlak-ı seyyiye içinde yuvarlanır. O kötü ahlak içinde. Var, yaptığı yanlışlıklar var. O yanlışlıklara aynen devam eder. Hani ben kendimi düzelteyim, olayın farkına varayım, şurada artık bir frene basayım, hayatın hiç değilse bundan sonraki kısmını toparlayayım kısmına fark ettiği zaman bile çok insan maalesef giremediğinden dolayı o kötü ahlak içinde yuvarlanır gider. Bilmiyor mu peki bakıldığına birçok insan o yaptığı işin, o tuttuğu yolun yanlış olduğunu görmüyor mu? Ama gaflet dediğimiz işte budur. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç o gafillere ve mütemerritlere, olayın farkına varmayan ve varmamakta inat eden o insanlara zaafını ve aczini ve fakrını ihsas ediyor. Onlara onu hissettiriyor. Hani aç kalmıyor ya insan. Aç kalmanın ne demek olduğunu bilmiyor. Hani böyle önünde bir şey var, yiyemiyor ama hani birisi onu vitrine görür, yiyemez. Gücü yetmez çünkü.
Ama Ramazan orucunda paran olsa da artık o yemeği ne yapamazsın iftar vaktine kadar yiyemezsin. Cenab-ı Hak bir nevi bize ne yapıyor şimdi? Bir hal yaşattırıyor. Zengin de olsa fakir gibi o yiyeceğe imrense bile elini uzatamıyor. Ne yaptırıyor Allah-u Teala bize? Tabiri caizse bir e, tablo yaşatıyor bize. O aczi ve fakrı birebir simüle ediyor derler yani. Yaşattırıyor Cenab-ı Hak bize. Bir simülasyon. Açlık vasıtasıyla midesini düşünüyor. Midesindeki ihtiyacını anlar. Çünkü susadınız, acıktınız, ihtiyacınız var. Belki başınız dönüyor ama yiyemiyorsunuz. Anlıyor ki benim buna ihtiyacım var. Zayıf vücudu ne derece çürük olduğunu hatırlatır. Kaç saat yemek yemedin ya? Hadi on saat, on beş saat yemek yemedin. Bir on beş saat dayanamadın bak. Vücudumuz bu kadar zayıf. Allah bize bunu ihtar ediyor. Neye güveniyorsun? Sen onu çelikten bir kale gibi görüyorsun ama öyle değil bak vücut. Ne derece merhamete ve şefkate muhtaç olduğunu derk eder. Ya vermeseydi Cenab-ı Hak o suyu, o gıdaları bize vermeseydi nasıl olurdu peki? Akşama kadar bulamıyoruz da kıvranmaya başlıyoruz. Ya hiç vermeseydi? Tebareke suresinin o son tarafında bakın diyor ki şu su elinizden çekip gidiverecek olsa size bu suyu kim temin edebilir? Ya nereden bulabilirsiniz? Hidrojen, oksijen, birisi yanıcı, birisi yakıcı. Birleşecek, söndürücü olacak. Vücudunuza hayat olacak. İki hidrojen, bir oksijen birleşecek. Böyle bir su çıkacak ortaya. Allah size eliniz vermese bunu nereden temin edebilirsiniz? Bu ihtiyacını anlar ve zayıf vücudunun ne kadar çürük olduğunu hatırlatır ve ne derece merhamete ve şefkate muhtaç olduğunu insan o oruç vasıtasıyla derk eder. Nefsin firavunluğunu bırakıp kemali acz ve fakr ile dergâh-ı ilahiye ilticaya bir arzu hisseder. İnsan böyle o keyfe ma yaşa bildiğin gibi dedi ya yukarıda, serkeşane, serseri gibi hareket yapıyorsun. Sanki ipi boynuna takılmış, istediği yerde otlamak üzere başıboş bırakılmış bir hayvan gibi insan. Ama böyle değil ki. İnsanın bir vazifesi var. Bir tavzif için gönderildi dünyaya.
Ne yapar insan? Bu oruç vasıtasıyla, tabi oruca bu nazarla, bu tefekkürle bakabiliyorsun. Yok değilse, affedersiniz, hayvan da bir ağaca bağlayıp aç bırakırsanız aç kalır yani. Oruçtaki maksat bunları fark edebilmek demektir. Bir şükrü manevi eliyle rahmet kapısını çalmaya hazırlanır. Şükrü manevi nedir? İşte o aczini, fakrını anlayıp üzerindeki rahmetin nihayetsizliğini idrak etmek demektir. Cenab-ı Hakk'ın o nihayetsiz şefkatini anlamak demektir. İşte bu anlamak bir nevi ne mesabesindedir? Şükür mesabesindedir. Ve makbul bir şükür mesabesindedir. Eğer gaflet kalbini bozmamış ise. Yok, gaflet <laughs> kalbini bozduysa işte olanca hıncıyla iftar sofrasına saldırır. Hiçbir şeyi düşünmeden, değil mi? Orucun arkasındaki bu hikmetleri düşünmeden e, ne iftar sofraları var, sahibine ne faziletler kazandırırken ne iftar sofraları var ki o insana maalesef hiçbir şey kazandırmaz. Cenab-ı Hak rızasına mazhar bir surette oruç tutmayı, bu hikmetleri oruçtan anlamayı hepimize nasip etsin. Altıncı nükte, Ramazan-ı Şerif'in sıyamı. Sıyam oruç demek biliyorsunuz. Savm, salat, hac, zekat, kelime-i şehadet deriz ya İslam'ın beş şartının savmın çoğulu Ramazan-ı Şerif'in sıyamı, orucu. Kur'an-ı Hakîm'in nüzulüne baktığı cihetle ve Ramazan-ı Şerif Kur'an-ı Hakîm'in en mühim zamanı nüzulü olduğu cihetindeki çok hikmetlerinden birisi şudur ki Kur'an-ı Kerim İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Ne diyordu Allahu Teala? Kadir gecesine indirdik. Onun için Ramazan Kur'an ayıdır. Kur'an Azimüşşan Ramazan'da inzal edilmiştir. Bir kere de dünya semasına, ondan sonra dünya semasından Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yirmi üç senede peyderpey inzal edilmiştir. Dolayısıyla bu hikmetlerden birisi de şudur ki Kur'an-ı Hakim madem şehri Ramazan'da nüzul etmiş, madem Allah ona böyle bir şerafet vermiş, o Ramazan ayına neyle şereflendirmiş? Kur'an-ı Kerim'i o ayda indirmek suretiyle. Bakın o gecede indirildiği için Kadir Gecesi'nin bereketi Leyletül kadri hayrun min elfi şehrin, bin aydan daha hayırlı bir ömrün yerine geçebilecek bir zenginliği, bereketi var Kadir Gecesi'nin. Madem Kur'an-ı Kerim Ramazan ayında nüzul etmiş, o Kur'an'ın zamanı nüzulünü istihzar ile hazırlamak suretiyle o semavi hitabı hüsnü istikbal etmek için güzelce karşılamak, ona hoş amedi etmek, hoş geldin demek için Ramazan-ı Şerif'te nefsin hacat-ı süfliyesinden ve malayaniyat-ı halattan tecerrüt ile böyle lüzumsuz zevklerden, lüzumsuz başboğazlıktan sıyrılarak nefis, ekil ve şirbin terkiyle yemeği içmeyi bırakarak bir nevi manasına, hazırlık manasında onu karşılamak ve hoş geldin demek için melekiyet vaziyetine benzemek ve bir surette o Kur'an'ı yeni nazil oluyor gibi okumak ve dinlemek, Ramazan ayında böyle bir nazarla bakmak, sanki yeni nazil oluyormuşçasına ve ondaki hitabat-ı ilahiyeyi güya geldiği anın nüzulünde dinlemek. Hani nasıl ashab-ı kiram Kur'an-ı Azimüşşan'ın değişik ayetlerinin nüzulüne şahit oldular. Efendimiz onların bulunduğu meclisteyken filanca ayet nazil oldu. Bu nazarla dinlediler. Kur'an-ı Kerim'i madem Ramazan ayındayız biz, biz de ne yapalım? O, o nazarla dinleyelim. O nazarla dinlemek ve o hitabı Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan işitiyor gibi dinlemek. Bakın bir başka bakış açısı. Sanki Efendimiz nasıl sahabe-i güzine Kur'an-ı Azimüşşan talim etti, onlara öğretti, tek tek haber verdi. Sanki Efendimizin ağzından çıkıyormuş gibi Kur'an'ı dinlemek, Ramazan ayında Kur'an'la öylesine meşgul olmak, bakın bir tık daha ve ondaki hitabat-ı ilahiyeyi belki Hazreti Cebrail Aleyhisselam'dan, belki mütekellimi ezeliden dinliyor gibi bir kutsi halete mazhar olur. Fesubhanallah, acayip değil mi? Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a Kur'an-ı Azimüşşan'ı kim tebliğ etti? Cebrail Aleyhisselam. Sanki Cibril-i Emin'den dinliyor gibi Kur'an-ı Kerim'i dinlemek. E peki Cebrail Aleyhisselam'a kim tebliğ etti o hitab-ı ilahiyi? E bizzat mütekellimi ezeli. Allah onu anlattı. Cebrail Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'i Cenab-ı Hak'tan tebellü etmedi mi? Sanki Cenab-ı Hak hitab-ı izzette bulunuyormuşçasına Kur'an-ı Kerim'i dinlemek gibi değişik hallere insan mazhar olabilir.
Şimdi bir düşünün, Kur'an-ı Kerim'i hangi kulakla dinlemek, ne suretlerde dinlemek, oradaki hakikatleri zevk ederken hangi mertebelerde ona muhatap olmak mümkün. Bu Ramazan ayının farklı bir bakış açısıdır. Ve kendisi tercümanlık edip başkasına dinlettirmek ve Kur'an'ın hikmet-i nüzulünü bir derece göstermektir. Kur'an-ı Azimüşşan'ın Ramazan ayındaki nüzulünün arka planda bu hikmetler vardır. Evet, Ramazan-ı Şerif'te güya alem-i İslam bir mescit hükmüne geçiyor her tarafıyla. Öyle bir mescit ki milyonlarla hafızlar o Mescid-i Ekber'in köşelerinde o Kur'an'ı, o hitab-ı semaviyi arzlılara işittiriyorlar. Sanki küre-i arzın her tarafına insanlar Kur'an-ı Azimüşşan'la meşgul oluyorlar ya, herkes daha ziyade Kur'an-ı Kerim'le meşgul oluyor ya. Her Ramazan, Estağfirullah, Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an. Öyle bir ay ki Ramazan ayı, Allah o gece Kur'an-ı Azimüşşan'ı indirdi, nazil etti. Kendisinde Kur'an'ın nazil olduğu ay ayetini nurani parlak bir tarzda gösteriyor. Ramazan Kur'an ayı olduğunu ispat ediyor. Maşallah. O cemaat-i uzmanın sair efratları, bir düşünün, Asya Pasifik'te başlayan güneş ilk kez oradan doğduğuna itibar ediyoruz her yeni günün. Bu tarafa doğru gelen, geldikçe işte baktığınızda Afganistan'da, Pakistan'da, Hindistan'da, Bangladeş'teki Müslümanlar, işte İran'da, Irak'ta, Suriye'de, Ürdün'de, Suudi Arabistan'da, Yemen'de, Mısır'da, Türkiye'de, daha batıya doğru diğer ülkelerde, Afrika'nın, Avrupa'nın değişik bölgelerindeki Müslümanların peyderpey hep Kur'an-ı Azimüşşan'la meşgul olduğunu görüp bu nazarla bakmak. Neyi gösteriyor bize? Ramazan Kur'an ayı olduğunu ispat ediyor. O cemaat-i uzmanın, işte dünyanın dört bir bucağındaki o cemaatin sair efratları, bazıları huşu ile o hafızları dinlerler. Diğerleri kendi kendine okurlar. Bir kısmı kendileri okur, bir kısmı dinleyerek, fark etmez. Çünkü ikisine de okunan Kur'an-ı Azimüşşan. Şöyle bir vaziyetteki bir mescid-i mukaddeste, bütün küre-i arza bir mescit nazarıyla baktığımızda, öyle bir mescitte nefs-i süflinin hevesatına tabi olup, ya bu kadar cemaatin içinde, bu kadar mübarek Kur'an'la meşgul olan insanların arasında kendi süfli nefsinin hevesatına tabi olup yemek içmek ile o vaziyet nuraniyeden çıkmak ne kadar çirkin ise, o mescitteki cemaatin manevi nefretine ne kadar hedef ise, bir düşünün ki öyle bir Ramazan'da sanki bu cemaatin içinde o da yokmuş gibi hissiyatı süfliyesine tabi olup orucu terk eden insanların hali ne kadar manevi nefrete mucip ve hedef ise, öyle de Ramazan-ı Şerif'te ehli sıyama, oruç tutan insanlara muhalefet edenler de o derece umum o alemi İslam'ın manevi nefretine ve tahkirine hedeftir. Eskiden sokaklarda kendileri oruç tutmayan insanlar bile oruç tutanlara hürmet ediyorlardı. Ama giderek böyle bozulan bir sosyo yapı içinde, sosyal yapı içinde maalesef böyle tahkire, manevi tahkire ve manevi nefrete hedef olan insanların sayısı ahir zamanda maalesef çoğalıyor. Cenab-ı Hak onlara da kendi vaziyetlerini toparlamayı nasip müyesser eylesin inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha mas salavat.